Bunun rengi de çok güzel. Evet, ben dayıma geldim. Bu yıl dayımın üzümlerini çekmesem olur muydu? Olmazdı tabii ki. Dayımın üzümleri. Tabii güneş batmak üzere Adana'da. Allah'ım renklere bak. Çok güzel tabii ki. Dayımın bahçesi. Dayı bahçede ne var?
Şimdi bir şey kalmadı güzel.
Dayı erikleri bitirdin mi?
Vallahi bitti. Erikten.
Evet, dayımın güllerinden çelik alacağım arkadaşlar. Kendi evime ekeceğim. Evet, dayıma güller az gelmiş.
Şimdi ya şimdi kalmadı canım benim artık.
Gülde domates yetiştiriyor dayım.
Zamanı geçti. Sonbahar veya ilkbahar. Şimdi sıcaktan gül kalmadı. Gelin dua var.
Dayıcığım yiyecek bir şey yok mu?
Merhaba, hoş geldin gülüm benim. Sağ ol. Teşekkür ederim gülüm.
İkinci defa soruyorum. Sadece ne var? Elma var. Yeşil elma, şeftali var, hurma var.
Getir onu orada şunu.
Evet, bu hurma çok güzel olur. Evet, bunlardan birer çelik alacağım arkadaşlar. Ve kendi evime, bahçeme, Salbaş'a ekeceğim. Burası Ayvalı Köyü. Tam ters istikametteyiz biz dayımla. Aramızda otuz kilometre var. Köyden köye. Bunlardan mutlaka almam lazım. Bizim kapının üzerinde beyaz var. Beyaz almayacağım ama oradaki mordan alacağım. Dayımın güzel güllerinden alacağım. Bu da çok güzel ya. Ama şu lila bambaşka bir şey. Bunlar Çin elması. Evet, bundan da almam lazım. Tomurcukları var. Sular çekilmiş. Orada çok az bir bölüm var. Normalde buralar hep su yatağı.
Bir daha yap.
Haydi.
Evet, domates almaya geldim konservelik ve benim Serkan kardeşim abla bir iki hafta daha bekle dedi. Güzel domates geldiğinde beni arayacak. Valla Kenan Evren pazarına gelmeyi özledim. Ayşe kadın kaç lira?
yüz var, seksen var.
Ee, fasulye yüz seksen, barbunya?
seksen.
Barbunya seksen.
Ben de yüz.
Maşallah. Biberler. Evet, karpuz. Mis kokulu kavun. Burada numune portakallar. Çünkü mevsimi değil. Evet arkadaşlar, benim bahçede üç çeşit üzüm var. üç çeşit üzüm varken ben buradan çekirdeksiz üzüm ve Antep karasıyla Antep beyaz aldım. Kardeşim,
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım, nasılsın? İyiyim. Mısır senin mi? Ne kadar mısır? Altı tane. Gel o zaman mısırın başına gel. Buradan bir de mısır alalım. Patatesler. Pazar bugün. Tabii şu an en güzel saatleri. Çünkü bugün daha perşembe ve pazar yeni kuruldu.
Gerçek İzmir.
İnan izinsiz yasaktır.
Kaç lira üzüm?
Üzümler yüz lira. yüz lira. Şeftali seksen lira. Yüzde seksen oldu.
İyi.
Reklamcılara yüzde yirmi indirim.
Reklamcılara yüzde yirmi indirim. İyi, hadi bakalım. Yeşillikler yine her zamanki gibi çok güzel. Ne kadar kardeşim?
Kilosu iki yüz lira abla.
Kilosu iki yüz T L. Evet. Erik
yüz yirmi lira abla.
yüz yirmi T L. Muz yetmiş beş. Evet, mor fesleğen ve kuzu kulağı.